Herkese merhaba, hayırlı akşamlar sevgili dostlar. Bu video e, belki benim gibi uzun zamandır kilo veremeyen, bir takım sağlık problemleri olan veyahut e, sağlık problemleri olmasına endişe duyan insanlar için belki ilham olacak. E, uzun araştırmalarım sonrası e, birçok uzmanın videolarını okudum, e, makalelerle beraber e, yıllardır e, kilo verip kilo alan bir abinizim, kardeşinizim. Bu bağlamda birçok uzmanın diyet programlarını uyguladım. Bunların içinde de en etkilisi e, spor yaparak ve e, yeme içmemi düzenleyerek e, otuz dört ile otuz dokuz yaşım arasında verdiğim otuz yaklaşık altı kiloluk büyük bir devrim niteliğinde bir dönemim olmuştu. Tabii şu an kırk dokuz yaşındayım. Yaşımızdan kaynaklı metabolizmanın yavaşladığı ve kilo vermenin gittikçe zorlaştığı, paketli gıdalar ve yediğimiz yanlış beslenme ve yanlış saat beslenmelerden dolayı bir takım artık sorunlar başladı. Nedir işte? Uyku apnesi, horlama, ne bileyim hazımsızlık, aşırı genirme, şişkinlik, karın şişkinliği ve artık tekrar yeniden bir diyet yapmaya kendimi hazır hissetmiyordum. Karbonhidratı kesiyorsun, protein yapıyorsun, başka sıkıntılar oluyor. Karbonhidratla proteini bir arada yiyorsun, kilo alıyorsun. E, tam iyi bir diyete başladım diyorsun, güzel bir mükellef yemek sofrasına denk geliyorsun. Hayır diyemiyorsun. Hepimizin bildiği gibi tatlı düşkünlüğümüz var. Hamur işi sofralarımızın vazgeçilmezi. Laf uzatmayacağım. Ee, ben de herkesin şu an gündeminde olan ama herkesin yapmakta çok cesaret edemediği ve çok meşakkatli olan su diyeti sistemine bugün başlamış bulunuyorum. Bugün birinci gün arkadaşlar. Ee, devam etmek istediğim maksimum süre otuz gün. Bunun tabii detaylarını daha sonra eğer bunu hakkıyla yapabilirsem diğer günlerde daha detaylı sizlerle paylaşacağım. Ee, ve benim mutlak ve mutlak e, kilo vermekten ziyade e, kullanmaya başladığım artık bir takım zoraki ilaçlar ve o ilaçların da tedavi eden değil sadece süreci bir miktar ileriye atan ya da durduran diyelim e, yöntemlerden sıkılmamdan kaynaklı oldu. E, ve su diyetini sizlerin de araştırmasını, bakmasını tavsiye ediyorum. Kalıcı bir şekilde kronik rahatsızlıklardan kurtulmanın e, ve vücutta otofaji sisteminin devreye girmesi için e, bunu kendi üzerimde denemeye başlıyorum. Bugün şu saat itibariyle, saat şu an dokuza geliyor. Zaten videoyu çeker çekmez paylaşıyor olacağım. Hiçbir şey yemedim.
Sadece sıvı tüketimiyle e, ilk günümü bitiriyorum neredeyse. Neler hissettiğimi, kendimde ne tür değişiklikler olduğunu bu videoda her gün sizlerle paylaşacağım. Şu an tabii birinci gün olduğu için ukalalık yapmak istemiyorum. Kimseye de başardım demek istemiyorum. Ama her videomda su diyeti birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün, ta ki otuzuncu gün diyene kadar bu videoları çekmeye devam edeceğim. Allah hep hepimize sabır versin. Zor bir süreç, kolay değil. kırk dokuz yaşına kadar her şeyi yedik, içtik, çok keyif aldık. Gördüğünüz gibi gıdığımız çıktı. İşte göbeğimiz aldı başına gitti. Kıyafet bulamaz olduk. Uykumuz bozuldu. Yedikten sonra yemeklerden lezzet alamaz olduk. Ya işte her şeyin bir bedeli var yani. O yüzden de hem kronik rahatsızlıklarımız var bir takım, onlardan kurtulmak, hem sağlığımızı gençliğimizdeki gibi arzu edilen seviyeye getirmek, hem de ilaçlara ve hastanelerin kapısına düşmemek için bu su diyetine başlamış bulunuyorum. Sizlerden de dua bekliyorum. Bu bir tavsiye değil. Bu sadece bu deneyimimi ve bu yaşayacağım süreci beni takip eden insanlarla paylaşmak için çekilmiş bir videodur. Ee, sonuçta ben doktor değilim, uzman değilim ama uzmanların tavsiyesi ve onlardan aldığım bilgilerle bunu yapmaya karar verdiğimi bilmenizi istiyorum. Hepinize şükranlarımı sunuyorum. Ee, İnşallah Allah kolaylık verir de hem e, eski enerjik halimize hem biraz daha fit bir hale kavuşmayı diliyorum Allah'tan. Herkes kendine çok iyi baksın. Sağlıklı, güzel günler ve yarınlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay.